Wilderness Cooking'e yeniden hoş geldiniz. Bugün size kuzu tandırı yapmanın en etkileyici yollarından birini göstereceğim. Rahat bir yere geçin ve Azerbaycan'ın büyüleyici manzaralarına doğru yolculuğa hazırlanın. Doğaya ve yemek yapmaya tutkum büyük. Eğer siz de benim gibiyseniz keyifli videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle şunu söylemeliyim. Yemeğe başlamadan önce hayal ettiğim yapıyı inşa etmem gerekiyor. Yaptığım tüm denemelerle anladım ki net bir planınız ve sıkı çalışmaya hazır olduğunuz sürece imkansız hiçbir şey yok. Tüm ekipmanımı topladım ve sizi muhteşem Azerbaycan kırsalında küçük bir yolculuğa davet etmek istiyorum. Anın tadını çıkarın. Kafkas Dağları'nın eşsiz manzarasının keyfini sürün. Hiç sadece rüzgarın, kuşların ve arabamın sesleriyle birkaç saniyeliğine bölünen böyle huzurlu bir sessizlik duydunuz mu? İşte karşınızda bugünkü projem için büyük ve yaşlı ağaç. Biliyorsunuz her zaman yemeğimi doğaya mümkün olduğunca yakın yapmaya çalışırım. İşte bu kadar. Azerbaycan'ın güzelliğine hayran kaldıysanız, kültür ve gelenekler hakkında daha fazla bilgi için sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Bakın, ormanın hazinesi. Üzerinde yosunlarla kaplı büyük bir kütük. Ne kadar zamandır burada yatıyor dersiniz? Sanırım bunu asla bilemeyeceğiz. Ama manzaraya çok uyumlu görünüyor ve yosunun kokusu iğne yapraklı ve yaprak döken ağaçların aromasıyla harika bir uyum içinde.
Kuzuyu yerken herkesin gülümseyeceğini düşünmekten kendimi alamıyorum. Eminim siz de aileniz için yemek yaparken mutlu oluyorsunuzdur. İşinizi daha profesyonel ve kolay hale getirecek ürünleri görmek için mağazama hızlıca göz atabilirsiniz. İşte buradayız sevgili izleyiciler. Kütüğü aldım ve biraz çılgınca görünebilir. Ama merak etmeyin, işimi biliyorum. Genç olduğum zamanları hatırlıyorum. Bir keresinde ormanda bir yere koşup yosunlarla kuzeyi bulmaya çalışmıştım. Güneş kalın yaprakların arasından süzülüyordu ve her ses sessiz, huzurluydu. İşte gençliğimin büyüsü. Şimdi sürece dönelim. Kütüğün mutlaka dezenfekte edilmesi gerekiyor. Bunu yapmanın en etkili yollarından biri ateş, arınmanın simgesi. Tabii ki sonrasında pişirme için de duman lazım olacak. Bence çok hoş görünüyor. Ateş yakmak ve duman çıkarmak adeta bir ritüel gibi. Beni rahatlatıyor ve saatlerce izlemek istiyorum. Ama hava sıcak, bu yüzden en temiz soğuk sudan birkaç damla çok iyi gelecek.
İçinin nasıl göründüğünü merak ediyorum. Haydi bu kütüğü testereyle keselim. Robotlar ve makineler dünyasında yemek yapmanın keyfini neredeyse unuttuk. Mağazama bir göz atın. Size yemek yapmayı daha kolay, estetik ve konforlu hale getirecek ürünleri sunmaktan mutluluk duyarım. Bugünkü kuzu seçimi tesadüfi değil. Bu tür et, Kafkasya için çok önemli. Azerbaycan'da kuzu etiyle yapılan birçok geleneksel yemek var. Bu da kültürdeki önemini gösteriyor. Dini inancımıza göre kuzu eti temiz et olarak bilinir çünkü koyunlar sadece ot ve tahıl yer. Azerbaycan halkı et pişirme konusunda ünlüdür. Kendi sırlarımız ve tariflerimiz var ama aynı zamanda pişirirken çok dikkatli ve özenliyiz. Hayvana saygımızı ve minnettarlığımızı böyle gösteriyoruz. Tekrar kütüğe dönelim. Şimdi gerçek yapıyı inşa etmem gerekiyor. Bunu sadece ellerim ve birkaç parça malzemeyle yapacağım. Doğanın kendi kokusunu taşıyan biraz saman, kuzu pişirmek için en güzel dumanı yaratacak.
Tahmin ettiğiniz gibi doğaçlama bir ocak yaptım. Ama bu iki kat daha iyi çünkü elektrik ya da gaz gerekmiyor. Et, ormanın tadıyla dolacak. Zorlu çalışmanın ardından her zaman iyi bir dinlenme gelir. Çay seremonisi gibi güzel bir gelenek hala yaşamakta ve duruma göre pek çok çeşidi var. Şu an ev yapımı reçel ve limonla birlikte saf Azerbaycan çayımı içiyorum. Bu, bu muhteşem içeceğin tadını ortaya çıkarıyor ama onu bastırmıyor. Dinlenmem çok uzun sürmedi çünkü devam etmem gerekiyor. Kütük hazır gibi görünüyor, başlamadan önce onu temizlemeliyim. Kuzu kütüğün içinde. Görmesi oldukça alışılmadık. Binlerce yıl önce fırınlar yokken insanların bunu yaptığını hayal edebiliyorum. Sizce mümkün müydü, değil miydi? Azerbaycan'ın yemekleri, kültürü ve güzellikleriyle ilgili daha fazlası Instagram sayfamda. Takip edip bizimle bağlantıda kalın.
Mustafa! Ha, gel buraya, gel buraya.
Buradaki herkesin aç olduğu belli oluyor.
Böyle pişirmişim, gel buraya.
Genç kuşağın işime ilgi duyması beni çok gururlandırıyor. Bu sizin beğenileriniz ve yorumlarınız kadar beni motive ediyor.
Kuzunun pişmesi için daha zamana ihtiyacı var. Peki, neden bir atıştırmalık yemiyoruz? Sıcak bir günde dağlara bakarak, hayvanlarla oynayarak ve sohbet ederek soğuk karpuz yemekten daha keyifli ne olabilir ki?
Ne, ne? Şunu karpuz değil mi artık? Ha? Ha, kurban olasın lan. Mustafa, şuna kurban karpuz. <laughs> Sen de sağ olasın. Bak, şuna nerede?
Tabii, operatörüme paylaşırım. Keşke izleyicilerimle de paylaşabilseydim. Gerçek an geldi. Umarım ailemdeki herkesin yaptığı kadar lezzetli olur. Dikkatle keserken bu kuzuyu pişirme ve küçük misafirlerimle paylaşma şansına sahip olduğum için ne kadar minnettar olduğumu düşünüyorum. Duyduğum duman kokusu yemeğin güzel olacağını hissettiriyor. Üstelik açık havada yemek tadını iki kat daha artırıyor. Yemek yapmayı seven herkesle birlikte olmak istiyorsanız mağazama hızlıca göz atın. Umarım ailenizi harika lezzetlerle etkilemenizi sağlayacak ürünleri bulursunuz.
Et ve sebze en güzel uyum değil mi? Tam ve sağlıklı bir yemek hazırlamak için biraz doğradım. Şimdi de özel bir yumurta karışımıyla devam ediyorum. Azerbaycan mutfağında etin güveçte pişirildiği pek çok yerel tarif bulabilirsiniz. Bu pişirme yöntemi harika çünkü her malzeme kendi tadını diğerlerine vererek hepsi bir bütün halinde birleşir. Neredeyse unutuyordum, çocuklar için başka ikramlarım da var. En tatlı gülümsemeleri için biraz tatlı kavun. Benim en büyük ödülüm.
Oturuz görək, qəşəng süfrə açmışam. Vallahi vallahi bunlar ne güzel balalardı. Ha, su da. Get get hele.
Sabır ve sıkı çalışma başarıya giden yoldur. Sürece güvenmeyi ve ondan keyif almayı asla unutmayın. Bu özellikle yemek yaparken önemli bir felsefedir. Buna minnettarım. Çünkü yemek hazır.
Süper. Bol nimetsiz ha. Çok dadlı yemek pişirmiş ha. Salam, hoş geldin.
Azerbaycan misafirperverliğiyle çok ünlüdür.
Necəsiz? Ay maşallah, ne güzel balalarımız var.
Ve bunun önemli bir kuralı vardır. Yemek paylaşılmalıdır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Misafirli ev, hayırlı evdir.
Çıxardınız, böyüklər balacalara kömək eləsin. Ha? Çəkiz, çəkiz yeməkdən.
O buranın.
Mən də bunu birinci dəfə
O kızıl qovurmadı da, üstüne de çığırtma.
Mən də mən indi yemek götüreceğim. Ben yemek.
Ha iyi, iyi yemiş.
Çocuklar çok mutlu görünüyor. Ben de gururluyum çünkü yemek insanları mutlu etmelidir. Bu sadece yemekle ilgili değil, duygularla ilgilidir. Anı yaşayın, doğada sevdiklerinizle birlikte yemeğin tadını çıkarma fırsatını değerlendirin.
Süper.
Süper.
Ne bu geldi? Aa! Sen demeyin abi. Ödemeyin ki senden
Bu Wilderness Cooking'ti. Yemeklerinizi sevgiyle hazırlayın, doğayı sevin, gelenekleri öğrenin ve çocuklarınıza öğretin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.